Gelmiş gitmiş en global, en kompetitif ve en büyük oyun nedir? Satrançtır. C S G O, Valorant, ne bileyim dört kişilik oyunlar falan satrancın yanında bok yiyorlar. bin beş yüz yıl önce ortaya çıkmış ama beş yüz yıldır geliştiriciler tarafından patchlenmemiş bir oyun. Ben de gelmiş geçmiş en zeki ve en yakışıklı insan olduğumdan dolayı bu oyuna bir göz atayım dedim. Kuralları falan biliyordum, tamam mı? Ben her zaman çok oyunculu oyunlar yine tek oyunculu oyunlardan zevk almışımdır. Bundan dolayı ben de oyunun tek oyunculu versiyonunu tercih ettim. İlk başta çoğu botun poposunu şaplakladım. Katliam yaptım. Ta ki Nelson denen abiye gelene kadar. Bu abi benim popomu tavana yapıştırdı. Bu adama aşırı fazla kez yenildim.
Aa, Pokemon, cidden Nelson'ı nerflemeleri Fuck.
O kadar çok yenildim ki depresyona girdim. Artık sabah kalkınca hiçbir şey yapmak istemiyordum. Ulan dedim ki lan ben klavyeden DualShock'a geçsem işe yarar mı dedim, daha kötü oldu. Keşke tutorial atlamasaydım. Sonra durdum. Başka oyunlarda bir yerlerde takılınca ne yaparsın? X P kasarsın. Ben de Obama, Johnny Bravo ve Oshawatt'tan eğitim aldım. Artık hazırdım. Derin bir nefes aldım ve sonra durdum. Satranç savaş alanı gibidir değil mi? Savaşlar nasıldır? Um, strateji vardır. Rakibin her ne yaptığını gözlemek ve ileriyi tahmin etmek vardır. Ha bir de Winchester bin sekiz yüz doksan yedi. Peki satrançta ne vardır? Satrançta da strateji vardır. Bir hamle yapmanın beş tur sonraki sonucunu hesaplaman gerekir. Öngörülü olman gerekir. Ha bir de Winchester bin sekiz yüz doksan yedi. Hell yeah man. Bugün iki şey öğrendim. Birincisi, bir şeyin üzerine pes etmeden sürekli çalışırsan bunu başarabilirsin. Ve ikincisi ise ileride androidler dünyayı ele geçirmeye çalıştıklarında bir Winchester bin sekiz yüz doksan yedi alın.